Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz. Süre yayınları olarak hazırlamış olduğumuz on birinci sınıflar yazılı sorusuyla karşınızdayım. Evet dostlar, e, sınavdan yani yazılıdan yüz alman için gayret sarf ediyor. Ekip olarak da gayret sarf ediyoruz. Akif Hocam da gayret sarf ediyor. O halde e, yani videoyu beğenmeyi, abone değilsen abone olmayı unutma. Bir iki bir şey yazarsan sevinirim canım arkadaşım. Bizim de motivasyona ihtiyacımız var senin olduğu kadar. Başlasın mı? Hadi başlasın. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşım ne diyor burada? Hocam sen daha kalemi seçmemişsin. Hadi bakalım seçelim arkadaşlar. Kalemimizi de seçtik ve kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun. Efendim şimdi e, hocam grafik tablete geç. Aşağıda cümlede yay ayraçta boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini getiriniz şeklinde bir soruyla karşılaşıyorum. Bazen şöyle düşünürüm. O halde nasıl düşünüyorsan iki nokta üst üste. Noktalama işaretlerinde bazı işaretlerinden bazıları, işaretlerinden bazılarının ayrıcalık mı tanındı acaba? Evet. Soru işareti. Örneğin virgül her yerde kendini gösterme fırsatı yakalarken noktalı virgül ara sıra cümlelerde ortaya çıktığından kendini pek göstermiyor derim virgül. Sonra aklıma üç nokta, e, sonra virgül, ünlem, evet virgül yine eş görevli sözcük çünkü bunlar değil mi arkadaşlar? Evet, soru işareti gelir. Şimdi burada biter gibi olmuş bitmemiş ya, o yüzden noktalı virgüle terbiye ediyorum canım arkadaşım. Bu işaretler de virgüle göre az yerde kullanılır diyerek rahatlarım diyor. Peki. Yani bitirdik. Üzerinde de gösterebilirsin. Belki hocan ayrıca bir yere yazmanı da isteyebilir canım arkadaşım. Tam puan aldık mı? Aldık. İkinci soruya geçelim efendim. Aşağıdaki cümlelerde geçen yazım yanlışlarını bulunuz ve yazım yanlışının doğrusunu da yazınız diyor. Peki. Edebiyat tarihinde pek çok sanatçının yüzünün gülmediğini biliriz. Efendim burada bir pek çok kelimesi hatalı. Peki pek çok ayrı yazılır çünkü pek az da ayrı yazılır. E, halbuki bu kişiler karınca incitmez kişiler olarak, karınca incitmez nasıl olacak arkadaşım? Bitişik yazılacak. Yani e, çünkü nazik kibar demek karınca efendim incitmez. Onu da böyle incitmez. ÖSYM de sormuştu bunu. E, dolayısıyla şöyle bir çift yazalım. Kişiler olarak bir hayat sürmüş, okuyup yazmış ara sıra. Efendim burada ara sıra ayrı yazılır. Ara sırayı da şöyle. Sırayla ilgili sözcükler peşi sıra, ardı sıra, yanı sıra bunlar ayrı yazılır. Efendim onu da bulduk. Süperiz. Şöyle altını çiziyorum. Hayatın akışına kendilerini bırakıp da derken e, bırakıp da oradaki D daha bağlaçtır. Dolayısıyla e, bağlaç olan D da'lar ayrı yazılır canım arkadaşım. Ayrı yazıldı. Boş vermiş bir tavır.
Yani boş vermek, boş vermiş derken ayrı yazılmaz. E, boş vermiş, e, dolayısıyla bitişik yazılır. Bir tavır sergilemişlerdir. Her dönemin insanı elbette farklı özelliklerle tarihte yerini almıştır. Ne var ki derken e, buradaki ki ne var ki ayrı yazılır canım arkadaşım. Ne var ki ayrı yazılacaktı. Benim tespitlerim genelin göz ardı edilmeyerek. Ha, deyim, Ö S Y M bunu da sordu. Göz ardı e, efendim e, edilmek, edilmek, edilmeyerek, yani ben tamamını yazmayayım, sen yazarsın. Edilmeyecek hususiyetlerdir diyebilirim. Tanzimatta sanatçılar devlet adamı oldukları için devletin çizdiği sınırla, e, evet e, sınırlar çerçevesindeymiş pardon, yaşamışlardır ama Cumhuriyet döneminde e, sevgili arkadaşım Cumhuriyet döneminde e, Cumhuriyet efendim burada büyük yazılır döneminde kelimesinde. Yani dönem kelimeleri büyük yazılıyordu e, döneminde. Gelenekte kesme işaretiyle canım arkadaşım ayrılıyor. Benim şimdi şöyle tablette yazmak kolay olmuyor o yüzden. Grafik tablet olduğu için belki. Sait Faik Abasıyanık'ın işi gücü yoktur. Yani ayrı yazılacak. Orhan Veli'nin de düzenli bir işi olmamıştır. Ta orada var. Evet sevgili arkadaşım olmamıştır şeklinde. Yani böyle e, benzeşmeden dolayı bitişik yazılması gerekiyor. Evet ikinci soruyu da hallettik canım arkadaşım. Bazılarını göremedim hocam. Yani ben de öyle daldırmışım kusura bakma. Geldik üçüncü soruya. Yani şunu şöyle kaydırsam daha güzel olacak şuradan. Çok pardon. Evet şöyle hani kırmızılarda gözükmesin diye. Evet üçü görüyorsun en azından. Evet süper. Aşağıda Sadri Ertem'in Bacayı indir bacayı kaldır hikayesinden bir parça verilmiştir. Evet hasta yoksul köylerin cılız filan diye başlayan metin var ya. Evet bu parçadaki altı çizili sözün anlamını yazınız diyor. Ben anla, e, altı çizili sözcüklere de aslında e, yönelebiliriz. E, çizili sözün dediğine göre ya şuraya yaz gözünü sevdiğimin. Evet neredesin? Şöyle yazayım. E, mağrur. Mağrur kelimesi ne demek arkadaşım? Gururlu demek. E, gururlu veya kibirli olarak karşımıza çıkan e, bir sözcüktür. Kendini beğenmiş filan da diyebilirsin. E, iş, e, işçilerin gündeliği umduğun gibi olmuyor. Az olmayacak filan. Yani metni okumadım ama kusura bakmayın. Hani burada bir mağrur sözcüğünün altı çizilmiş. Yani güzel bir tane e, böyle hemen bedavaya bir puan kaptık hocam diyebilirsin. Geldik B'ye. Aşağıda Sait Faik'in e, efendim kış akşamı maşa ve sandalye e, masa yazıyordu ama yanlış yazmışım onu ben. E, öyküsünden bir parça alınmıştır. Sonra e, burada diyor ki bu parçadaki altı çizili sözün anlamını bağlamdan hareketle yazınız. Hmm, bağlam dediğine göre metni mutlaka okumak zorundayız canım arkadaşım. Odanın sessizliği, bir sandalyenin duruşu, duvardaki saatin tik takı sinirime dokunuyor. Dışarıda kar artıyor. Pencereden görülen manzara dondurucu.
İçimden bir şeyler yapmak geçiyor ama biliyorum ki hiçbir şey yapamayacağım. Atlasam bir vapura şehre insem diyorum. Şehir umutların, tesadüflerin, tehlikelerin, gürültülerin içinde her zaman elimin altında bulunan bir sergüzeşt tombalasıdır diyor. Vay be. Sergüzeşt ne demek sevgili arkadaşım? Sergüzeşt eşittir e, efendim sergüzeşt macera demek değil mi? Macera dolu Amerika hocam. Macera. E, dolayısıyla e, elimin altında bulunan bir e, sergüzeşt tombalasıysa yani e, benim hani e, atış alanım demeyelim de ne diyelim ona? E, yaşam diyelim biz. E, yaşamın e, efendim yaşamımın bir de yazabilsen hocam. Yaşamımın e, içinde yaşamın içinde e, gerçekleşecek gerçekleşecek efendim e, bir öyle diyelim bir macera macera e, tombalasıdır de, de, deyince e, rastlantısıdır diyelim. Yani çünkü hani orada tombolada bir rastlantı falan vardır da o yüzden yani öyle bir şey söyledim. Evet, böyle bir şey söyleyebiliriz. Bağlamdan hareketle bunu yazdım yani. Ee, sen daha tatlı yazıyorsan tabii ki güzel yazabilirsin yani. Evet sevgili arkadaşım, ben bu kadar yazdım. <laughs> Hocam bir de yazarım diye geçinme falan diye içinden geçebilir ama geçinmiyoruz ya. Öyle bir şey yok. Çay da içeyim arada valla. Özür diliyorum, kusura bakma. Aşağıda Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ömrümde Sükût şiirinden bir parça verilmiştir. Ee, ve şiirin ahengini sağlayan unsurları belirleyiniz diyor. Yani ölçü, kafiye, redif filan gibi. Çıngıraksız, rehbersiz deve kervanı nasıl filan demiş ya. Şimdi aynı sesler arasında inceleme yapacağım. Sonra ipekli mallarını kimseye göstermeden, sonra B, e, sonra sonu gelmez kumlara uzanırsa muttasıl, tekrar A, yani kafiye örgüsü A, B, A, B diye gidiyor. Ömrüm öyle esrarlı geçecek ses vermeden derken tekrar B. Şimdi sevgili arkadaşlar aynı sesler arasında inceleme yapılıyor malumunuz. Önce bir ölçüsünü bulayım. Yani ölçü derken ünlü harfleri sayıyorsun. Ne kadar ünlü harf varsa o kadar hece var demektir. bir, iki, e, efendim ki derken şuraya doğruca yaz hocam. iki, üç, dört, efendim beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Alttaki dize de öyle çıkarsa on dört hece ölçüsü olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Wow. Şimdi ölçü eşittir on dörtlü hece diye mutlaka yazmak durumundasın. <clears throat> Kafiye ne bakalım? Efendim şimdi burada hani e, A'lar arasında ve B'ler arasında inceleme yapıldığı için sevgili arkadaşım bakıyorum nasıl ve muttasılda e, ek var mı? Yok. Efendim dolayısıyla direkt incelemeye geçiyorum. Asıl olarak hani sözcükleri şöyle yazdığım zaman asıllar ne? E, zengin uyak oluyor. Çünkü bunlar ek değil. Hani eşittir zengin diye yazdım. Peki göstermeden e, ve vermeden derken e, buradaki meden madanları e, bir çıkarmam gerekiyor. Neden hocam? Çünkü madan meden zarf fiil eki. Portakalı soyuyorum, kabuğunu bir kenara bırakıyorum, içini yiyorum. Onun gibi düşün. Dolayısıyla burada medenleri çıkardım, yani redifi çıkardım. İnceleme yaptığım zaman ver ve e, göster gibi karşıma çıkan bir hususiyet var. Dolayısıyla burada artık parçalayamıyorum. Parçalayamadığım için sessel benzerliklere bakıyorum ve erlerden dolayı tam uyak diyorum. Yani ben er eşittir tam uyak diyelim. Tabii sen burada birinci ile işte üçüncü arasında, ikinci ile dördüncü arasında diye de mutlaka belirt. Hoca yoksa puan vermeyebilir, neye göre yazdın filan diye, ezbere mi yazdın gibi. Sonra meden madan burada zaten belirttim. Redif olarak diğerinde hani nasıl ve e, muttasıl da yok. Dolayısıyla meden de e, sadece redif olarak karşımıza çıkıyor. Yani ikinci ve dördüncü dizede medenler redifmiş diye yazabilirsin canım arkadaşım. Evet, güzel. Dördüncü soruyu da hallettik. Tam puan olarak gidiyoruz. Şöyle gene sen e, hocam kendin şöyle indirirsen tam oturur gibi. Evet, geldik beşinci soruya can arkadaşım. Hadi bakalım beşinci soruda ne diyor? Aşağıda Cenab-ı Şahabettin'in Elhan-ı Şita şiirinden bir parça verilmiştir diyor. Şimdi meşhur bir şiir malumunuz Elhan-ı Şita, Cenab-ı Şahabettin'den ve bir parça verilmişse bu, bu bundan hareketle, yani bu dizelerden hareketle, bu şiirden hareketle nazım şeklini veya türünü belirtiniz, nedenini açıklayınız diyor canım arkadaşım. Bir beyaz lerze, bir dumanlı uçuş, eşini gayip eyleyen bir kuş gibi karlar. Geçen eyyamı nevbaharı arar. Ey kulubun suludu şeydasu, ey kebuterlerin neşideleri. O baharın bu işte ferdası kapladı bir derin sükuta yeri. Karlar ki hamuşhane dem bedem ağlar. Ey uçarken düşüp ölen kelebek, bir beyaz rişe-i cenah-ı melek gibi kar demiş. Evet, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşım şuralar böyle uzun, e, burada bir kısa dize var. Sonra yine uzun dizeler, yani uzun derken e, kısaya göre uzun. Sonra tekrar tek dize olarak kısa şeklinde verilmiş. Şimdi böyle bir durum.
Bir uzun bir kısa dize deyince hani divan edebiyatı açısından baktığımız zaman serbest müstezat olarak karşımıza çıkmaz elbette. Müstezat olarak ama Batı nazım şekli olarak sonra bize Fransız şiirinden esinle edebiyatımıza giren Servet-i Fünun döneminde nedir? E, efendim serbest müstezat girmiştir. İlk olarak kim bunu serbest müstezatı yazmış hocam diyebilirsiniz. İlk olarak serbest müstezatı yazan e, malumunuz Tevfik Fikret'ti. Peki sevgili arkadaşlar sonra e, türünü belirtiniz diyor, serbest müstezat olarak verdik. Nedenini açıklayınız. Efendim e, bu dönemde yani küçük böyle bir açıklama yapabilirsin canım arkadaşım. Bu dönemde efendim işte batıdan alınan, batıdan e, bu nazım şekli batıdan girmiştir diye benim yerim biraz dar, e, senin yerin biraz daha geniş olabilir sınavda. E, şöyle kötü de yazdın hocam diyebilirsin. Evet, girmiştir dedik. Sevgili arkadaşlar bu bu şekilde. E, peki ilerleyelim. Başka da hani orada bir e, soru var mı diye baktım. Yok. Şöyle yukarıya doğru alıyorum. Evet, bu dizelerde yer alan edebi sanatları ve imgeleri bularak bunların anlama katkısını belirtiniz diyor. Ee, şimdi altıncı soruya geldi sıra. Soru kökü böyle. Gar, e, garbin ucunda son kıyıdan en gürültülü bir med zamanı gökyüzü kurşunla örtülü. Gördüm deniz dedikleri bin başlı ejderi, gördüm güzel vücudunu zümrütleyen deri, keskin bir ürperişle kımıldadı an be an. Baktım ve anladım ki o ejder de canlanan demiş. Şimdi sevgili arkadaşım burada edebi sanat olarak bayağı bir edebi sanatla karşılaşıyorum. Edebi sanatlardan ilki ne hocam diyebilirsin. Şöyle yerine gelebilirsem inşallah. Evet, burada imge. Hadi bakalım. Ee, son, en gürültü bir med zamanı. Kurşunla örtülü derken e, neden yukarıya yazıyorsun? Şöyle aşağıya yazayım. Kurşun derken kurşun gibi diye gidebilir. Kurşun gibi gri bulutlar veya siyah bulutlar da diyebiliriz. Yani koyu gri filan şeklinde de ifade edebiliriz. Kurşun gibi sağına gibi koyabildiğim için istiare sanatından bahsedebilirim. İstiare sanatı sevgili arkadaşlar malumunuz açık istiare olarak ifade edebilirim. Yani siz de sınavda öyle söyleyebilirsiniz. Gördüm deniz dedikleri bin başlı ejderi derken e, bin başlı ejder. Nereye yazıyorsun? Şöyle. Evet. Şuraya. Ah bunun nereye? Bin başlı e, ejder. Hocam senin bu grafik tabletle e, imtihan. Teşbih sanatı diyebilir miyiz sevgili arkadaşım? Evet, teşbih sanatı. Sonra gördüm o güzel vücudu zümrütleyen deri keskin bir ürperiş derken e, burada gene metne doğru gittim sevgili arkadaşım. E, şöyle yapalım. Bakalım bir şeyler olacak.
Evet, yerini bulabilirsem. Evet, tamam, süper, şurası. Keskin bir ürperiş. Burada efendim kımıldadı an be an dedi. Ee, burada gene kapalı istiare ile karşılaşıyorum. Baktım anladım ki o ejderdi canlanan derken. Yani keskin bir ürperiş de aynı zamanda teşhis sanatı olarak da değerlendirilir. Dolayısıyla her teşhis sanatının olduğu yerde kapalı istiare de vardır canım arkadaşım. Hocam teşhis neydi? Kişileştirmeydi can dostlar. Evet, sonra bu soruyu da hallettik. Anlama katkısı nedir? Edebi sanatlar e, hayale e, seslendikleri için yani imgeli söyleyişler hayali e, şahlandırır, canlandırır. Meseleye böyle bakabiliriz canım arkadaşım. Peki efendim burada aşağıda Faruk Nafız Çamlıbel'in Sanat adlı şiirinden bir parça alınmıştır diyor. Sen kubbesinde ince bir mozaik arar da. Efendim şimdi sen kubbesinde ince bir mozaik arar da gezersin kırk asırlık bir mabedin içini filan demiş. Evet, ben nereye yazacağım? Böyle yazacağım. Nereye gittim? Evet. Sevgili arkadaşım, e, burada yer alan milli, manevi ve evrensel tarihi ögeleri belirtiniz. Şimdi burada e, ince bir mozaik, mozaik derken gezersin kırk asırlık bir mabedin içine, e, bizi sarsa, sarsar bir sülüs yazı görsek, sülüs yazı görsek, bizi heyecan veren bir parça yeşil çini, yeşil çiniyi de şöyle altına. Milli e, derken sevgili arkadaşlar, milli de burada ne var? Anadolu topraklarındaki güzellik ya da Anadolu, Anadolu'daki kültürel güzellik mi? Anadolu'daki efendim e, Türk varlığı da diyebiliriz. Yani kültürel olarak Türk varlığından e, bahsetmiş. Milli olarak bunu söyleyebilirsin. Peki burada manevi olarak neyi söyle, söyleyebiliriz? Ee, Müslüman Türklerin oluşturduğu bir kültür. Müslüman Türk'ten bahsediyor burada, değil mi? Efendim bunu da söyleyebiliriz. Peki devam. Evrensel olarak neyden bahsedebiliriz? Yani evrensel olarak yani sanatsal e, sanattan bahsedebiliriz. Yani e, e, evrensellikte sanat olmak zorunda. E, dolayısıyla bundan bahsedebiliriz sevgili arkadaşım. Şimdi e, tarihi ögeler olarak Çini tarihi ögedir, yeşil Çini filan. Ondan sonra sülüs yazı, bu da bir tarihi ögedir. Bunlardan bahsedebiliriz canım arkadaşım. Evet, şimdi gelelim şöyle. E, ben orada bir yeri silmek zorundayım ama şöyle bir e, hafiften seçeyim. Evet, gel bakalım. Sil diyelim. Şurası hani kusura bakmayın neden siliyorum? Yeri aç- açmak zorundayız o yüzden. Yapma. Evet, sil. Evet, en azından hani silinecek yerler silindi canım arkadaşım. Şöyle bir çevirdim. Şimdi buradan Ah, zaman kaybettirme bana ya. Bir mouse, bir o filan. Evet, çizdik. Kusura bakmayın canım arkadaşım. Yani böyle şeylerden dolayı özür dileriz ama. Şimdi eser e, adı verilmiş ve sanatçısı soruluyor. Çoban Çeşmesi kimindi? Faruk Nafiz Çamlıbel'e aitti. Faruk Nafiz. Peki sevgili arkadaşlar, geldik de Faruk Nafiz Çamlıbel diye ad soyad olarak filan da yazabilirsiniz. Çamlıbel. E, Süleymaniye Kürsüsü'nde, Fatih Kürsüsü'nde diye hani böyle devam eden Mehmet Akif, benim de adım Mehmet Akif ya. Mehmet Akif e, Ersoy, efendim milli şairimiz olan, efendim Ey Türk Uyan, e, Mehmet Emin Yurdakul, Mehmet Emin, e, ben böyle kısaltmayla yazıyorum ama kusura bakma. Yurdakul, sen tam yazabilirsin Yurdakul, eserlerde tutar umarım. Efendim kendi gök kubbemiz Yahya Kemal Beyatlı. Yahya Kemal Beyatlı da biliyorsunuz. Yani son dönemin, Cumhuriyet döneminde en büyük şairlerinden biri. Beyatlı en lirik hatta şairlerinden biri. O Belde adlı şiir Ahmet Haşim'e aitti. Ahmet Haşim sevgili arkadaşlar, Fecr-i Ati'nin içinde olan öz şiir sanatçısıydı. Ayrıca Şermin adlı eser kime aitti? Tevfik Fikret'e aitti. Şermin adlı eser çocuklar için yazılmış, heceyle yazılmış bir eserdi. Tamat adlı eser Cenab Şahabettin'e ait bir eserdi. Cenab Şahabettin. Evet, e, peki devam. E, Vaveyla adlı eser kime aitti? Bütün şiiri taramış değil mi burada? E, Namık Kemal'e aitti. E, aynı zamanda ders kitabında da eser yer alıyordu. Makber de yer alıyordu. Abdülhak Hamit Tarhan. Abdülhak Hamit Tarhan e, kimdi arkadaşlar? Hamit Tarhan. Eşi e, ya da e, ilk karısı olan Fatma Hanım'ın ölümü üzerine yazmış olduğu e, aynı zamanda bir şiir de bu, bir ağıt şiir. Benim dostlarım Bahtiyar Vahapzade'ydi. Bahtiyar efendim Vahapzade. Şimdi e, sevgili arkadaşlar, bu da Azar, Azeri Edebiyatı'nın Vahapzade. Evet. E, milli şairi olarak da anılır. Peki bu parçada boş bırakılan yerlere getirilecek sanatçıları da yazdık. Müthiş puan aldık. Şimdi derste işlediğiniz Mehmet Akif Ersoy'un Seyfi Baba şiiri manzum hikaye örneği aynen öyle. Bu şiir başınızdan geçen veya gözlemlediğiniz bir olayı şiir olarak yazınız. E, efendim ben e, şöyle bir şey yazmışım. Bunu e, okumak isterim. E, P D F'de de paylaşırım cevapları itibariyle. Geçen gün geçtim de bir mabedin ardından, toz toprak, yıkıntı ve döküntüler arasından, ulu mabedin ardında geziyordu serkeşler, dar ama tarih fışkıran sokaklarda. Dedim kendi kendime, ey mabet, seni ayakta tutan taşların mı çöktü, yoksa gölgen altındaki insan mı harap oldu diye böyle yazmışım. E, onu da orada ifade edeyim. Şimdi burada hani grafik tablette yazmak zor olacaktı, o yüzden yazmadım. Bu arada yazdığımda tamamen yaşanmışlıkla ilgili Süleymaniye Camisi'ne ziyarete gittim.
E, bir, bir buçuk ay önce. Ve orada hani e, gerçekten arkalarda yıkıntılar, döküntüler vardı. Onu da Mehmet Akif gibi ben de yazayım dedim. Hem Süleymaniye Kürsüsü'nde bir gönderme oluyor ama evet, e, Seyfi Baba gibi manzume yazmış olduk. Yani bir olayı anlatacaksın, şiirle anlatacaksın. Burada esas olan derli toplu, düzenli bir şekilde sözcükleri sıralamak, biraz sesler uyumaya yer vermek <clears throat> ve aynı zamanda şiirle bir hikayeyi anlatmak diyebiliriz. Canım arkadaşım, e, bitti sorular. E, umarım yüz alırsın e, ve e, esen kal, e, her şey gönlünce olsun. Videoyu beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve yorum yazmayı unutma. E, görüşmek üzere, hoşça kal.